Evet, herkese merhaba dostlar. Bugün normalde Koala F1 Rekabet Ligi vardı. Ama maalesef ilk turda, hatta startta DNF olduk. Yarış dışı kaldık. Lig yarışlarında bunu da tatmak lazımmış demek ki. Hata bendeydi kesinlikle. Spin attım yani startı alamadım. Daha doğrusu çok iyi aldığımı zannettim. Ama devamı gelmedi. Bir anda arka teker kaydı ve döndük. Hatta birinin de kanadını kırdık. O arkadaştan da özür diliyorum. Ama problem yok. Direkt arkadaş lobisine katıldık. Umarım bu yarışta güzel olur. İyi bir yerde bitiririz ve güzel, eğlenceli olur. Size de iyi bir şey izletmiş oluruz. Bu arada Sezer Ünlü'nün lobisindeyiz. Sezer Ünlü hatta şu an canlı yayında. Uzun zamandır o da canlı yayın açmıyordu. Bu vesileyle, DNF olma vesilesiyle de onun son yarışına katılmış olduk. Umarım güzel geçer. Dediğim gibi arkadaş lobisi. Yani ciddi bir lig yarışı değil, açık lobi bu. Ama tabii yine güzel bir şekilde sürüyoruz. Ciddi bu değil de duvara, adama vurmuyoruz yani. Evet, videomu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Artık bu benim klasik sözüm. Açıklama kısmında bulunan Discord kanalından da beni 7/24 rahatsız edebilirsiniz. Ben genelde oradayım. Her türlü sorunuza vesaire her şeye cevap veririm yani, problem değil. Gelip sohbet de edebilirsiniz. O zaman yarışa başlayalım. Oo, yağmur. Ha tamam. Sıralama yağmur. Şey normal. Normal çok hızlı tur atmayacağım. Sadece pisti hatırlamak amaçlı. Burada 3'e kadar düşüyorduk, evet. Yok, orada 3'e kadar da orada 4'e kadar düşüyoruz. Bir an DRS açacakmış gibi hissettim. Burası DRS noktası normalde. Ama tabii yağmurlu havada DRS izin yok. Burada çizgiyi kaçırdık.
5. başlıyoruz. İlginç. 1.32 613 atmışız. Oo, intermediate Tompa çok mantıklı bir hareketmiş. O zaman başlayalım yarışa ya. Bakalım neler varmış. Şöyle düşürelim. 17.9 yapıyorum ben genelde. Burada bir şey yok. Soft'tan sonra medium'a geçeceğiz tabii ki, hard değil. Tamam. O zaman başla. Hadi bakalım dostlar. 5. başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Kalkışlarım çok kötü. Acaba bir gün sırf böyle kalkış mı çalışsam ya? Evet, başlıyoruz. İnşallah güzel bir yarış olur. Size zevkli, bol geçişli bir yarış izletmiş oluruz. 5 kırmızı ışık. 5.si de yandı. Ve söndü. Startta DNF olduğum için bayağı kötü kalktım. Oo. Şöyle kaostan biraz uzak duralım.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Şu an bir olaylar olmuş ama safety car'lık bir durum yok diyor. Ama sen yine de dikkat et diyor. Şöyle biraz ERS basalım.
Yellow flag. There's been an incident on track resulting in loose debris.
Sanal güvenlik aracı girdi. Şu önümüzdekinden korkuyorum.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Garip grup hareketler yapıyor. Pite girmedim. Gerek yok çünkü 17 tur var. Bir de zaten sanal güvenlik aracı.
Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately.
Oo, normal güvenlik aracına döndü. Sanaldan normale döndü.
A new strategy is available on the MFD.
Hard'a geç diyor.
Copy.
Yok, girmeyeceğim ya. Ben bir güvenlik aracı daha çıkar diye düşünüyorum. Kaçıncıyız? Dördüncüyüz. Evet, bayağı kişi girmiş. Yine girmediğim için şey olmam inşallah. Orada mediumlar da alınabilirmiş. 14 tur medium giderdi aslında ya. Neyse, bir güvenlik aracı daha çıkarsa hemen hop gireriz. Ben çünkü düşünüyorum bir güvenlik aracı daha çıkacağını. Softlarla burada biraz geçiş yapalım. Arkada hard ve medium olduğu için biraz daha rahat olacağız. Özellikle arkada Kıvanç Koçak da hard olduğu için bayağı rahat olacağız. Girseydi muhtemelen ben hard alırdım. İyi ki girmemiş ama yok ya. 17'de çıkar 14 tur. 14 tur mediumlarla her türlü gidilir. Bir de güvenlik aracı falan da var. Medium alırdım herhalde. Hard yanlış bir karar bence şu an. Hard kesinlikle yanlış bir karar. Gerçi girmemek de yanlış bir karar gibi ama yarışın durumuna göre değişir o iş. Oo. Arkadan fena kayma yaşadık. Aslında biraz bilerek yaptım ama bu kadar olacağını beklemiyordum.
Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap.
Evet, güvenlik aracı çıkıyor. Lastiklerimiz sıcak.
When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags.
Motorumuz sıcak.
Safety car in this lap.
Yeşil bayrak olmadan geçiş yapma diyor. Lastikler soğudu. Bir şey olmadı inşallah. Yani o kadar süre orada çarp ilginç ya.
Okay, the incident has been cleared. Let's get back up to racing speed.
Evet, buraya güzel döndük.
Önlere yetişeceğime inanıyorum ben. Evet, biraz ERS kullanalım. Evet, hadi bakalım.
We're boxing this lap. Give us the best in lap you can.
Box'ta şu an yapmayacağız tabii ki. Bir güvenlik aracı bekleyeceğiz. Yoksa en sona atarız kendimizi.
Gap to car in front is 2.7 seconds.
2,5 saniye var hem öndekiyle hem arkadakiyle. Evet, biraz da ERS kullanalım burada. Sağda yolda bir şey mi vardı, ben mi yanlış gördüm?
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
Evet, arkadakiyle 3 saniye çıkardık farkı. Evet, bu sefer çok daha iyi döndük burayı. 1.3'e kadar indirmişiz farkı. Ya da öndeki kanat da kırmış olabilir. Çünkü bir parça gördüm ben orada. Bir şey gördüm daha doğrusu. Sağda yol kenarında ama yok ya. Kanat kırmış olsa bu kadar stabil kullanamaz diye düşünüyorum aracı.
Evet, daha hiç uyarımız yok. 1.1 saniye fark var önümdekiyle. Biraz ERS biriktireceğim. Burada ufak bir hata yaptık. Ama problem değil. Burada da ufak bir hata yaptık. Ama yine problem değil. Düzlükte Rhinor'un DRS'sine katılacağım diye, DRS'sini kullanacağım diye düşünüyorum. Start düzlüğünde 1 saniyenin altına inecek o fark. 1.3 şu an. Rhinor pite girdi. DRS'ini bir kullansaydık ya. Tüh. Biz girmiyoruz. Devam. Burada hata yaptık. Arkadaki yetişmiş medium lastiklerle. Hadi bakalım.
Be aware we expect the grip levels to start falling away soon.
Şu an 3. devam ediyoruz. Ama lastiklerimizi değiştirmedik. Lastik olayını ne yapacağız bilmiyorum. DRS'yi kullanamadı herhalde arkamdaki. Ama buradaki hatamdan dolayı çok yaklaştı şu an bana. Oo, ön lastiği kaptırdım ya.
Hemen pite girelim.
Right, come in at the end of this lap.
Kanat kırmadım ama mecbur gireceğim artık. Bakalım buradan kaçıncı olacağız. Hadi girelim bakalım. Buradan kaçıncı olacağım gerçekten çok merak ediyorum. Bir güvenlik aracına bakar her şey.
Go, go, go.
Orada kanat kırmadan girdim pite. Onu da belirteyim. Madem o hatayı yaptık pite gireyim dedim yani.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Kaç? 11.yiz. Yeni lastiklerle çok iyi döndü gerçekten. Bakalım öndekilere yetişebiliyor muyuz? Art lastiği var 3.4 saniye. Orada 6. vitesi koruyacağız. Hafif gazdan ayağa çekeceğiz ve devam. Burada 3'e kadar düştüm çünkü biraz erken yaptım freni. Şimdi burada ölümüne ERS kullanacağız. Şu virajı alalım. Evet, ERS'yi bastık ölümüne. 2.4 saniye fark var.
This pace is strong, but be aware your tyres need to go the distance.
10. ile aramda, onun önündekiyle 10 saniye. Bir kaza gelmez mi ya şöyle güvenlik araçlı falan? Bu lastiklerle burayı her türlü dönerim. 1.8 saniye kadar düşürmüşüz farkı. Burada ön lastiği kaptırmıştık. Ön lastiği kaptırınca orada gidiyor. Ön lastiği kaptırmamak önemli. Kaptırıyorsan gazı mazı çekeceksin elinden. Ayağından pardon. Gerçi joystick'le oynayanlar için elinden.
Önümdeki 3 saniye ceza aldı ama çok sıkıntıyı zaten geçeceğiz onu. Ve güvenlik aracı mı?
Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately.
İnşallah gerçek güvenlik aracıdır. Yok. Sanal güvenlik aracıymış ya. Sanal güvenlik aracı kötü haber. Önümdekilere yetişemiyorum. Önümdekilerin lastikleri gitmiyor falan. <clears throat> Sanal güvenlik aracı iyi haber değil. Sanal güvenlik aracı da boşu boşuna turluyoruz. Sezer Ünlü pite girdi. Sezer Ünlü pite girdi. Bir kaza yaşamış. Sezer Ünlü'yü geçiyoruz. Oo, önümde büyük bir kaza. Dönüşür mü gerçek güvenlik aracına? Yine dönüşmedi herhalde. Çok büyük bir spin attı önümdeki Tamax.
Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast.
Delta yeşil yapalım.
Reduce your pace. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Green flag.
Evet, Sezer Ünlü'de bu arada soft lastikler var. Çok dikkat etmek lazım. Yetişecektir bize muhtemelen. Ama dayandığımız yere kadar dayanacağız. Önde de bir pit var.
Caution, caution.
Caution, bir sarı bayrak daha mı?
Be aware, there's an incident in the next part of the track. No overtaking through the yellow flags.
Güvenlik aracına dönüşür mü? Dönüşmüyor. Kanat mı kırmış McLaren acaba? Takım arkadaşımızı geçtik, onun için üzüldüm açıkçası. Ama 7.liğe yerleştik.
The gap to the car ahead is 9.2 seconds.
Evet, gazı burada açıyoruz hızlıca. Burada 6. vitesten 7'ye geçmeden hafif gazdan ayağa çekerek dönüyoruz. Ve devam.
Şimdi start düzlüğünde ERS'ye basacağım. Ve bastık. Fena da dönmedik yani start düzlüğünü. Yine farkı 2.4'te koruyoruz. Sezer Ünlü ile farkı onda soft lastik olmasına rağmen koruyoruz. Evet, içeri attık kendimizi. Burada gazı güzel açmak önemli. 7'ye geçmedim orada çünkü gerek yok. Tam geçerken çünkü frene basıyorsunuz.
We have 5 laps of fuel remaining.
Burada 6'dan 7'ye geçmeyeceğiz. Hafif gazdan ayağı çekip devam ediyoruz. Bir an kontrolü kaybettim sandım ama iyi toparladık orada. Evet, ERS basmaya devam ediyoruz. 2.7 oldu. Sezer'le fark ama Rhino'ya yetişebiliyor muyuz? Eksi 6 saniye emin değilim. Sezer'e o kadar fokuslanmışım ki beni geçmesin diye. Önümdekine yetişiyor muyuz? Yetişmiyor muyuz? Hiç bakmadım yani. Ha, yetişiyormuşuz. Burada 7. vitese attım ve hata yaptım gördüğünüz üzere. Atmamak lazım. 5.3 Rhino'la. Bir an arkayı kaybettim sandım. Ama toparladık.
Our gap to the car in front is 5.2 seconds.
Yine burada ERS basıyoruz. Rhino'ya yetişmek için. Her şey Rhino'ya yetişmek için. Sezer Ünlü ile 6 saniyeye çıkmış fark.
Sezer Ünlü yayın açmaya açmaya paslaşmış adeta. Umarım bu videoyu izlemez. Evet, Rainor'la 4 saniye. Ne oldu öyle, orada bir şeyler oldu. Evet, bir hata geldi.
There's 3 laps of fuel remaining.
Yanlışlıkla 2'ye attık ama problem değil. Önümüzde 3 araç var. 3 araç birden görüyoruz önümüzde. Sarı bayraklar var.
Okay, clear.
O zaman RS'ye basalım. Son 2 tur.
This is your final lap, final lap of the race.
Hatta son tur. Bakalım neler olacak son turda. Hatalar var önümüzde. Rainor'da içeriden geçiyoruz. Aman Allah'ım neler oluyor. 3 araç birden mi geçtik? Bir anda 3 araç birden geçtik. Çok ilginç. Ya da birine tur bindirmiş de olabiliriz.
Okay, gap ahead is 3.9 seconds.
Son tur neler oldu öyle? Önümüzde bir araç daha var. Biraz daha zorlasak onu da geçiyormuşuz. Ama olsun, 5.lik iyidir. Yani oradan 5. olabilmek gayet güzel. Çok güzel oldu bu yarış. Tüm katılan arkadaşları tebrik ediyorum. Ellerine sağlık herkesin. Son tur çok ilginç şeyler oldu ama. Gerçekten son tur güzeldi.
Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Olmazsa da canınız sağ olsun. Ayrıca açıklamada da Discord linkim var. Twitch linkim de var açıklamada. Ama Twitch'i şu an kullanmıyorum. Formula 1 2022'den itibaren ona başlamayı düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Onu da takip edebilirsiniz. Oralar şenlenecek yani yakında. Ama Discord'da beklerim hepinizi. Orada 7/24 bana istediğinizi sorabilirsiniz. Sohbet de edebiliriz. O zaman hoşça kalın.